Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir deney videosuyla, yeni bir bilim videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü gerçekleştireceğimiz deneyde şu olayı inceleyeceğiz. Şimdi basınç konusunda şunu hatırlıyorsunuzdur. Ee, esnek balon vardı. Esnek balonda ve esnek zarda her zaman için diyorduk ki dış basınç iç basınca eşittir diyorduk. Balonun esnekliğini, esneklikten dolayı oluşan kuvveti ihmal ettiğimiz zaman dış basınç daima iç basınca eşit diyorduk. Ve dış basınç azaldığı zaman iç basınç da kendiliğinden azalması gerekir. Bunun için de balonun hacmi artar diyorduk. Yani bunun gibi mesela balon bağlı olmasına rağmen balonun hacmi artacak, balon şişecek. Şimdi sezgisel olarak anlamak biraz zor. Yani soru çözümünde bunu biraz algılamak zor. Balon bağlı olmasına rağmen nasıl hacmi artıyor? Yani şişiyor. Bunu algılamak biraz zor. Bununla ilgili bir deney gerçekleştireceğiz ve bu olayı sizlere ispatlamaya çalışacağım. Bu deneyde kullanacağımız malzemeler şu şekilde bir cam kavanoz kullanıyoruz. Daha sonra internetten bulabileceğiniz şu şekilde hacamat setleri var. Hacamatta kullanılıyor. Bu hacamat pompası, vakum pompası, havayı tahliye etmek için kullanacağız. Daha sonra bunların içerisinden de şu şekilde kupalar çıkıyor. Şu şekilde kupalar çıkıyor. Şimdi bu kupayı şöyle yapıyoruz. Ben daha önceden hazırladım. Şu şekilde cam kavanozun kapağını ortadan deliyoruz. Havanın dışarıya tahliye olabilmesi için. Daha sonra bu kupayı kapağın üzerine hava almaması için silikonla bu şekilde yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra da balonumuzu az şişirdik. Sonra ağzını bağladık. Yani dışarı içeri hava girip çıkamaz. Bunu kavanozumuzun içerisine attık ve kavanozumuzu kapattık. Şimdi eğer hava alırsa şu kenarlarına da silikon sıkabilirsiniz. Bu şekilde bağladıktan sonra şimdi deneyimizi gerçekleştirelim. Şimdi vakum pompamızı bu şekilde kupamıza takıyoruz. Bu vakum pompası vasıtasıyla kavanozun içerisindeki havayı dışarıya tahliye edeceğim. Hava dışarı çıktığı zaman balonun dışındaki basınç azalmış olacak. Havanın basıncı azaldığı için. Şimdi soru çözümlerinde şöyle diyorduk. Esnek balonda dış basınç daima iç basınca eşittir. Balonun esnekliğini ihmal ettiğimiz zaman iç basınç dış basınca daima eşit olacak. Ve demiştik ki eğer dış basınç azalırsa balonun içerisindeki basınç da bu durumda azalması gerekir. E, balondan dışarıya hava çıkamıyor. O zaman balon kendi iç basıncını nasıl azaltacak? Hacmini arttırarak. Yani balon bağlı olmasına rağmen şişecek, genleşecek. Şimdi bunu size ispatlamaya çalışacağım. Bu şekilde havayı tahliye ediyorum ve balonun yavaş yavaş şiştiğini, hacminin arttığını dikkat edin. Evet, havayı dışarı tahliye ettikçe bu sertleşiyor. Havayı tahliye etmek daha da zorlaşıyor. Makine olsa çok daha etkili olur tabii ki. Elle anca bu kadar olabiliyor.
Evet, balonun hacminin arttığını görmüşsünüzdür. Şimdi bakın ne yapacağım? Şuradaki pimi tekrar çekeceğim. Pimi çektiğim zaman dışarıdan tekrar kavanozun içerisine hava girecek. Bu şekilde balonun dışındaki basınç arttığı için balonun iç basıncı da artması lazım. Balon iç basıncını arttırmak isteyeceği için hacmi küçülecek. Yani balonun küçüldüğüne dikkat edin. Ağzı bağlı olmasına rağmen, dışarıya hava çıkmamasına rağmen balonun içinden, fakat balonun küçüldüğüne dikkat edin. Bakın küçülüyor, gitgide küçüldü. Ve ilk halini tekrar almış olduk. Evet, bu olayı da bu şekilde ispatlamış olduk.